Yapacaksanız ünlem GG Drop yazarak chatimize bizim kodumuzu kullanarak bizim linkimizle üye olun ve kaydolun. Linkimiz orada ggdrop.com/efe, kodumuz da demin gösterdiğim gibi GGF 2F ile. Evet Gar, müzik ne verelim arkaya?
Vallahi efendim bu sefer sana bırakıyorum ya.
Bana mı bırakıyorsun? O zaman tamam.
Parça işi sende.
Squid Game mi?
<chuckles> Hayır hayır, o değil. O değil.
Dur bir dakika. Ne verelim, ne verelim, ne verelim, ne verelim, ne verelim? Aha. Hazır mısın abi? Ne açıyoruz Gar?
Efendim hype başlayalım, hype olsun.
Hype başlayalım abi, tamam.
Çağrı'ya selamlar.
3x. Güzel, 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 güzel.
Güzel. Güzel. Güzel.
Evet.
Öğrenci kasasından nereye Efe?
Yıldızlara doğru. O zaman 5 tane AK gelsin Gar.
Aa, olay bu. Olay bu.
Olay bu. Olay bu.
Olay bu. Bu değil.
Bu değil.
Bu olay.
Bu olay bak sonu, tamam tamam, olay bu.
Olay bu. Olay sondaki abi.
Olay bu, olay bu. O zaman Gar, yavaştan işi büyütelim mi? Bir priority'den şöyle minik profit. Şöyle çok yaşa canım.
Hep beraber. Efe 7'yi seçen 1'in 7'sini bir seçer misin burada?
Chat. Chat, olay hangi kasa olay? 1'in 7'si mi? Tamam dur. Evet.
Tamam bak ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptım?
Şimdi olay kasadan önce kötü şansı attım ben.
Evet, evet.
Şimdi izliyorsun. Hep beraber chat.
Medusa mı olay kasa?
Hayır hocam lore.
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 Evet. Kanka olay sanki rol değil, lore değilmiş ya. Gar.
Evet orada bir sıçtık.
Bir covert deneyelim. Bir covert deneyelim.
Korkma. Korkma. Şu an korktuğunu biliyorum Efe. Şu an korktuğunu bakacağım diye korktuğunu biliyorum.
Korkuyorum kanka. Harbiden korkuyorum.
Ama korkmayacaksın. Bir Ay'a gidelim bakayım. Öğrenci kasasından Moon'a.
Hadi.
Güzel. Icarus Fell. Ha, Nightmare'miş.
Ne güzel abi.
Aa, güzel güzel.
Ne güzel. Ne güzel oğlum.
10 numara. 10 numara.
Lan ne güzel.
İzliyorsun şimdi. Sus bir ya.
Olay bu.
3x lise mezuniyeti mi?
Olay bu.
O kasa gitti ya.
Lise mezuniyeti nerede hocam?
O kasa şurada vardı. Şurada. Bahar kasaları geldi onun yerine.
Efe.
Ha.
Bir çayımız yok mu ya Boğaz'a karşı?
5x çay.
En baştaki bana, ikincisi sana, üçüncüsü de Eso'ya, dördüncüsü İlkan'a, beşincisi de Mert'e gitsin. Efe gene var ya kaliteni konuşturdun en başta bak izle.
Ya kanka senin ben söyleyeceğin kasayı sikeyim ya.
Olay buymuş.
4 frost ver. 4 frost ver.
Ben senin açacağın kasayı sikeyim.
Bir dakika bir dakika. Bizim bedava kasalarımız var abi. Ha.
Olay bu. Olay bu.
Olay bu.
Olay bu.
Buna ne kadar kalmış daha var.
Efem.
Geri geliyor, beni mi deniyor? Ha kankam.
Efendim bir sözleşmemiz var. 7 tane çıkart.
Ne?
Şu gelen 3 taneyle bir sözleşmeye girelim.
Bir dakika, ne yapayım?
Bir sözleşmeye girelim diyorum paşam. 4-3-2-1 taktiği. Güzel. Güzel. Burası bizde. Güzel. Güzel. Efem olay buymuş kankam. Olay buymuş. Çaya laf ettin ama bak çay nasıl topladı bizi.
Evet.
Çay bizi nasıl topladı Efe?
Evet.
Çay bizi nasıl topladı Efe? Olay bu. Bir anda knife mı peki?
Ver lan. Ver lan 3 Medusa. Evet.
Bir anda knife mı Efe?
Ne knife oğlum?
Olay korkmayacaksın, Gargo'yu dinleyeceksin abi. Az daha kaçsana be.
Evet. Evet. Olur, tamam, sıkıntı yok. Ama bak şunu yapmazsan mesela korkuyorsundur, anladın mı? Bak. Şunu yapmıyorsan sen korkaksın.
Bunu yapmıyorsan korkaksın, korkak.
Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel.
Ha. Bunu alacağım, satacağım.
Güzel. Efendim, olayları büyütmüşken
Bir dakika, olayı göstereceğim sana, o yüzden girdim buraya. Olay şu. Aynen. Gar.
1'in 7'si.
Eldiven lazım mı? Ellerin üşüdü mü?
Kardeşim buraya 4x girilir yoksa vermez.
Buraya 4x girersek batarız bu arada, haberin olsun.
O 4x'in harici girilmez oraya. Öyle de bir şey.
4 tane aç şuradan covert. Bak 4 aç covert.
Olay bu. İkincisinde olay.
Gerisini sat. Gerisi çöp. 4 daha aç.
Devam et bakalım paşası. Olay son 2'de.
O ikisini al.
Olay bu.
4 tane daha aç, hızlı ama.
Olay buymuş Efe. Sen çözdün işi.
5 item'ımız oldu. 5 hızlı aç. 6 item'ımız oldu. 4 aç. 7, 8 item'ımız oldu.
Olay bu kanka.
3 aç.
Olay bu kanka. Bir 3 daha aç.
9 item'ımız oldu. 2 aç.
3 daha aç ya. Verecek, verecek. Verecek. Zorla, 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 zorla. Zorla.
Aga hadi. Aga.
Zorla. Olay bu.
Kanka bu şaka falan mı bu ya?
Si, si.
Ha dur dur bir dakika.
Ne diyorsun sen ya?
Ha. Bir dakika bir dakika, bu kenarda kalsın. Onu geri dönüş bileti olarak kullanacağız gar burada batarsak. Oynat.
Batma, batma yok. Batma yok.
Olay bu değildi ama mesela.
Bak şimdi, bak şimdi. Satmıyorsun bunu. Satmıyorsun bunu. Sözleşmede bunu $171'a yolluyorsun abi.
Ne oluyor ya?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Korkarsan alamazsın.
Şarkıya bak şarkıya. Şu an mood benim kafanın tomografisinin
Kanka ben biraz zortladım gibi oldu.
arkalı önlü sabah kahvaltısı amına.
Beni bundan kurtar. Bir best of the best ya. Bir best of the best ya.
Kanka bir siktir git ya.
Biz oralardayız ya. Biz oralardayız Efe.
Ağzımıza sıçtın ya. Ya nerelerdeyiz amına?
Korkma. Korkma. Best of the best. Biz oradayız. Korkma.
Kanka ne best of the best regard. 10 dolarlık bir şey çıkacak.
Korkma.
Yarrağı yiyeceğiz.
Korkma.
Ne korkma lan.
Korkma diyorum sana. Git best of the best'e. Hisset. Hisset Efe. Olay bu. Olay bu.
Ya.
171. 171. 200 zor.
Eksik.
200 kasar 171.
200 kasar derken neyi kasıyor lan? Neyi kasıyor?
Olay buymuş. Olay buymuş. Seri.
Öyle bir comeback atarım ki yapacağın tek şey izlemek olur.
Efe bir 4 tane edge mi ya? Bir hissediyorum ben.
Al.
Bende bugün bir hissetme var kanka bak.
Al 4 edge. Al. Hissiniz.
Kanka niye hızlı açtın?
Ya siktir git lan, ne alakası var?
Niye hızlı açtın? O zaman tekrar best of the best. Hisset. Olay bu. Olay bu. Bir daha hızlı açma. Açacağın şeyleri. Bana sormadan hızlı açma. Yok yok burası. Efe bir kokluyorum, dur bir dakika. Burası batış kokuyor kanka.
Al bak.
Burası batış kokuyor kanka. Bak Efe.
Doğru.
Git 2 tane lore aç.
Baba sikeceğim lorunu.
2 tane lore. Şşt, 2 tane lore aç dedim sana.
Oğlum hayırdır lan emir kipiyle falan.
2 tane lore aç. Bak batacaksın bak.
Yıkarım seni ha.
Kokuyor bak. Efe batış kokuyor kanka.
Kanka 4 hedge açtırdın bana zaten. Ağzımıza sıçtın. Daha ne kadar batış kokacak.
Kanka hızlı açtın, hızlı açtın, hızlı açtın.
Al al. Sus yeter ki ya. Adam.
Yavaş aç. Yavaş açtın değil mi? Yavaş açtın. Bu.
Efe Ez Game.
Ya bir siktir git ya.
Ya kardeşim sen niye böyle yapıyorsun ya? Bu ne kanka?
Chat şuraya bir jeton atsanız.
AK-47.
Aha. Lego ne yapıyor lan burada?
Hangi kutu? Hangi kutu?
Ya vere vere restricted verdi ya. Onu da şimdi Lego'ya verir. Bana verdi za.
<laughs> Ah Lego ah. Efe biz bir 30 jeton daha atalım oraya. Orası karışacak gibi. Cyrex severiz abi. Cyrex severiz abi. Severiz abi.
Oraya harbi bir 30 jeton fişekleyelim ya.
Kar abi.
Lego 5 jeton atmış. Lego atsana 30 tane agam.
Korkmayacaksın Lego. Korkmayacaksın.
Chat bir olan fışkırtsın ya.
Efe.
Ha.
AK-47 farmlar mısın biraz?
Kanka izle.
İzledim kanka.
İzle. İzle.
İzliyorum kanka. İzledim kanka.
İzle.
İzliyorum kanka. İzledim kanka.
İzle.
İzliyorum kanka.
Aga niye sürekli aynı silah çıkıyor?
İzledim kanka.
Tamam.
Efe.
Şu an okey.
Efe 3'ün 3'ü. Buranın 3'ü...
Ha 3'ün 3.
Ya sen hiç laf dinlemiyorsun ki kanka ya.
Dur dur. Sonra?
Kanka bak tadını kaçırdın. Bir daha 3'ün 3'ü. Bir daha.
Adam! Adam! Yine mi geldin amına koyayım?
AK-47 farmlar mısın sen? Hiçbirini satmıyorsun.
Nike Flex'i.
Buranın olayı bende ya. Satmıyorsun. Hiçbirini satmıyorsun. 10 numara olay bu.
Adam!
4 tane daha açıyorsun abi. Efsane taktik. 4-4-2 taktiği. Korkmayacaksın. Satmayacaksın. Tadını kaçırma. Satma. 2 tane daha.
Açamam ki iki tane daha.
Tamam tekrar deneyine bas. Bas sen. Bir tane aç. Satma. Şimdi git bir tane 4 dolarlık bir kasa bul bize.
Oğlum ben o şeyi sattım mı?
4 dolarlık bir kasa.
AWP'yi.
Sattın.
Olay bu mu diyorsun Efe?
Olay bu.
Kaç bu? Ne ya bu?
Ya baba.
It's for me, it's for me Efe, it's for me.
İzle izle. Adam.
Adam, it's for me. It's for me. Yeah, it's for me. It is for you bro. Neyse 10 tane AK Dream'i devam ediyor. Şimdi olay bu. Olay bu.
Kanka ya hep ya hiç.
110. Efe çıkanı 110. Çıkanı 110. Ne geldiyse oradan 110. Yürü. Çıkanı 110. Jetona bir baksak ya jeton. Chat 27 jeton be.
Ha ha ha.
27 be. Cem 3 atmış. Şuraya 27 ya.
Anlatıyorum. 27.
Lan attık ya biz. Biz 30 zaten o daha dönmedi.
Ha.
19 jeton. 27 jeton.
Ya Cem Mengül atsan 30 tane ya.
Arıyorum abi. Arıyorum Cem'i. Efe peki biz şu 2 doları bir çevirelim mi?
Hani arıyordun oğlum?
Bir chat bunu da izlesin ya. Asit. Güzel.
Profit.
Güzel. Profit profittir. Is for me. Is for me.
Profit.
Is for me. Is for me. Yes bro.
Profit. Bir de yavaş.
Lan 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 lan. O 45 Blaze de çok para ediyor ya.
Zarar. Hata.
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 Beni bana döndür, gözlerindeki o güzel ışıltıyı gör. İçimdekini söndür,
Kâr.
kalbimdeki seni.
Hata.
Evet arkadaşlar, bu gece olmadı.
Hocam bir jetona bir bakalım.